Evet arkadaşlar, şu an Pierre Anıt Müzesi girişine geldik. Şu anda Hatay'dayız. Hatay Antakya'dayız. Buraya gireceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir gezi tanıtım videosu istiyordunuz zaten. Az sonra yeniden beraber olacağız.
Aziz
Babam size
şeyi tanıtıyorduk. Saint Pierre Kilisesi'ni.
Pierre Kilisesi'ni tanıtıyorduk. Bir de buradan onun hikayesini okuyalım isterseniz.
Evet, evet, onun hikayesini söyleyeceğim.
Babam size anlatacak buradan okuyarak.
Bu kilisenin kesin inşa tarihi bilinmemekle birlikte Hazreti İsa'nın 12 havarisinden biri olan Aziz Petrus'un ilk vaaz verdiği yer olduğuna ve mağarada cemaatin ilk kez Hristiyan adını aldığına inanılmaktadır.
Özet
Bu nedenle bu Pierre Kilisesi Hristiyanlığın ilk kilisesi olarak bilinir.
Kucağına otur sen diyeceğim ama Elanur. Kerem birazcık yiyeceğim.
Ne oldu? Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Çekiyorum. Evet. Ağaçlardan görünmeyebilir.
Şu dağları göster biraz yukarı.
Bence burada dur istersen fotoğrafını çekelim.
Burası son durak mı yenge?
Anne video çekiyoruz.
Yavaştan çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi Pierre Anıt Müzesi. Sol taraftan ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda Hatay'ı uzaktan görüyorsunuz. Şimdi yukarıya doğru şu merdiven gibi yerden çıkıyoruz. Az sonra tekrardan sizinleyim. Bu arada Talha ile beraber gidiyoruz. Şuradan bakın, şuradan daha net görebilirsiniz Hatay'ı. Şimdi şuradan gireceğiz. Başladı mı? Evet arkadaşlar, şimdi geldik müzemizin yanına. Şu tarafları çeksin birazcık. Şimdi burada kapatıyoruz çünkü güvenlik var şurada. Az sonra orada açtığımızda yeniden şuradan girdik.
Gördüğünüz gibi bakın şurada önlemler falan almış güven. Böyle bize bir bilet veriliyor.
Yani arkadaşlar bilet verdiler. İkimiz girdik. Şimdi sen kameraman videoyu durdursun, biz geri içeri gireceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda müzenin içine geldik. Görmüş olduğunuz gibi oyuklar var ama buradan içeriye gidemiyorum. Şurada bir mağara var. Şuraya yakından çek. Yaklaş yaklaş. Şurada bir mağara var arkadaşlar. Şurada Hazreti İsa'nın heykeli var bir tane. Orayı çekebilirsin. Şu tavanları falan da çek orayı.
Gördüğünüz gibi kayalar falan var.
Eski yapılıyor zamanında. İlk olarak müsait.
Şuraları çek. Burası arkadaşlar, burada çok anlatılacak bir şey yok fakat tek bildiğim sanırım koronavirüsten dolayı şu yerler kapatılmış, yani buranın daha ilerisi de var.
Mağara gidiyor mu? Burası Hazreti Hristiyanların yeri.
Gördüğünüz gibi şu zincirlerle falan kapalı her yer. Ama arkadaşlar şimdilik burada çekeceğimiz bu kadar. Sen ver, ben bir de şuraya yakından bir çekeyim.
Gördüğünüz gibi burada Hazreti İsa radıyallahu anh'ın şeyi de var, heykeli de var.
Şurada aynen Hazreti İsa'nın heykeli var.
Onlara taptıkları için.
Şurada oyuklar var her tarafta.
Burası eskiden Hristiyanların.
Şurada bakın bir A harfi var. Şurada bir W harfi var. Tam olarak bilmiyorum ne demek ama.
Bunlar bir şey ifade ediyor. Bakın şöyle bakın. Şurada.
Aynen. Şurada bir heykel gibi bir şey var.
Harfler var. Bakın bak bak bak. Şuraya bak.
Aynen, burada da kuş var.
Böyle değişik bir yer arkadaşlar.
Şimdi al sen çekmeye devam et bize. Evet, bunu burada noktalayalım mı? Diğer yerimize mi geçelim?
Tamam.
Evet arkadaşlar, burayı burada çok da gezilecek bir yer yok çünkü koronavirüsten dolayı buralara giremiyoruz. Zaten en fazla 5 kişi alabiliyorlar.
Abla Kore...
O görevliyiz.
Bir dakika görevliye sorayım. Abla şurası var mıydı? Şuradan gidiyor mu mağara? Ha yok mu?
Yok.
Yani gidilmiyormuş.
Güvenlikçi de orada arkadaşlar. Göster güvenliğini de. Göster. Evet arkadaşlar, burası bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar şu anda buradan çıktık. İlerliyoruz. Hristiyanların genellikle geldiği bir yer. Hani Müslümanlar nasıl Kabe'ye gidiyorlarsa Hristiyanlar da aynı buraya geliyorlar. Şimdi buradan yavaşça çıkıyoruz. Zaten çok da bir şey yoktu gördüğünüz gibi. Adana'dan kalktık buraya geldik. Fakat buraya gelmemize değeceğini düşünüyorum. Çünkü daha gezeceğimiz yerler var. Az sonra arkadaşlar şimdi Habibi Neccar türbesine doğru gidiyoruz.
Bak bak. Yukarılarda şey var, o ne?
Bildiğiniz gibi ya da neyse arkadaşlar, Habibi Neccar'ın öyküsünü oraya gittiğimizde anlatırız.
Şurada delikler var.
Şimdi yolda anlatmayalım. Arkadaşlar buradan yakınlaştırın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.
Görmüyor musun oyuklar abi, oyuk var abi. Daha yukarıya bak bak.
Bilmiyorum baba. Bak koskocaman büyük büyük var arkadaşlar. Buradan şu anda yukarı
Oradan çıktık.
Evet arkadaşlar, şimdi girişine geldik. Buradan yavaşça isterseniz girelim. Kameramanımız da gelsin. Çevir çevir çevir. Devam et. Yavaşça yürüyoruz. Buradan giriş var mı diye sorduk. Sanırım giriş yokmuş. Şimdi buradan geri döneceğiz. Şuraları da çekebilirsin her taraf ormanlı.
Şey oğlum bak. Oo. Şu güzelliğe bak, dağlara bak.
Arkadaşlar şu kediye bakın.
Öyküsü.
Bakın burası buranın özel kedisi.
Kediyle.
Pis pis pis. Gördüğün gibi yakından çekebilirsin.
Evet, tam net gözükmüyor ki güneşten. Çok değişik.
Arkadaşlar şu anda evet arkadaşlar şu anda Antakya ayağımızın altına gördüğünüz gibi.
Şuradan al Antakya ayağımın altına ver.
Şuradaki evleri görebilirsiniz.
Talha burada. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Şuradan şöyle çıkacağız işte. Buradan böyle yürüyoruz. Yürüyoruz.
Arkadaşlar.
Az sonra şimdi burada videoyu durduralım mı? Talha.
Durduralım.
Hadi. Şu anda tüm Hatay'ı buradan görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kare. Olmuş. Bu da ilk vlogumuz olsun değil mi Talha?
Hı hı.
Tam bir yer. Gerçekten görmeniz gerekir. Şuradan giderken yavaş yavaş size göstermeye çalışıyorum. Şöyle bakın kareler. Buradan gölgeden daha net anlaşılıyor bak. Zoomlayayım. Gerçekten inanılmaz büyüleyici bir yer. Yavaş yavaş gidiyoruz. Şuralardan çıkacağız. Şimdi arkadaşlar güneş geldi. Tam göremeyebilirsiniz. Bir de yokuş çıkıyoruz. Bayağı yorucu bir yer.
Yolu göstersene.
Aha, yol böyle bir yer işte.
İstiyorsan ben seni çekeyim. Sen yürü ver.
Gerek yok, gerek yok.
Sen şey yap ya, ben çekeyim.
Tamam. Çekiyor mu beni?
Evet.
Arkadaşlar şimdi şuraları da göster.
Gördüğünüz gibi akrabalığı topladık geldik buraya.
Burada bir çardak var. Evet. Şimdi sen burada videoyu durdurma çünkü şu yukarıya falan da çek. Bakın insanlar buradan çıkıyor.
Dondurmacı abiye sordum ben. 15 dakika falan yürüyecekmişiz.
Yani arkadaşlar yaklaşık 15 dakika falan yürüyoruz. Şimdi sen bu videoyu burada durdur. Az sonra çıkmadan önce gene açacağız arkadaşlar. Yine de görüyorsunuz. Şuralardan hepsi uçuyor.
Şu güzelliği çok beğendim.
Rengarenk.
Ha, ben şu yolu dedim.
Ama tarihi eser çıktığı için iptal edildi. Buraya da bir çekim dedim.
Burası yok.
Buradan da gene manzara var bakın. Buraya teleferik yapılacaktı buradan. Onun bilgisini size verim dedim. Buradan yol uzuyor işte arkadaşlar. Buradan bayağı bir yol gittikten sonra varıyoruz. Şimdi size orada sizinle beraber buluşacağız tekrardan. Yol devam ediyor. Bu yoldan böyle çıkıyoruz. En sonunda da
Teleferiğin ikinci adımı da oraymış bak.
evet, teleferiğin ikinci adımı da neresi?
Bak orada görüyor musun?
Şurası evet işte.
Bir tanesi de orada.
İlerleye ilerleye merdivenlerden gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi bir de sizden gölgeden çekiyoruz.
Ne kadar güzel bak. He şurası.
Gördüğünüz gibi bu alanı gölgeden çekiyoruz.
Premier alışveriş merkezi annemlerin yakını işte.
Gördük.
Bak annemlerin evi orada işte.
Carrefour'sa yazıyor da.
Orası işte. Annemlerin çaprazında kalıyor zaten.
Olabildiğince size kare yakalamaya çalışıyoruz.
Çok güzel orası, çok.
Şurada bir ağaçlık falan var.
Sizin annenin yeri çok güzel.
Arkadaşlar şimdi yolumuz çok az kaldı. Biliyorum sizi 15 dakikada yürüyoruz sizi.
15 dakikadır yürüyoruz. Dağın tepesine geldik.
Çok sıkmış. Dağın tepesine geldik.
Ormana bak bak.
Orman falan var.
Göster ormanı.
Burada ıpıssız bir yer yani. Şu an bayağı yorulduk, terledik. Su da yok yanımızda. O yüzden videoları kısa tutuyoruz. Bir de sıkılmayın istiyoruz. Arkadaşlar az önce şuradan da bir kertenkele geçti. Onu da size çekemedim. Çok az bir yolumuz kaldı. Bayağıdır yürüyoruz. Şimdi arkadan da sesler geliyor arkadaşlar. Talha ile birlikte yürüyoruz. Talha merhaba de.
Merhaba.
Nasıl gidiyor yolculuk?
İyi gidiyor.
Yorulduk mu?
Evet.
Ya dediğim gibi.
Habibi Neccar'ın şeyini de anladı oğlum.
Evet, babam da burada arkadaşlar. Bu arada babamı da ilk kez gösteriyorum size.
Merhabalar arkadaşlar.
Babamla da tanışmış olun bu videoyla. Arkadaşlar bakın.
Adana'dan geldik buraya özel görmeye.
Adana'dan 2,5-3 saatlik yolda zaten saat 7.30'da kalktık sabahın köründe. Ta buraya kadar geldik. Yani görün. İşte bu da kardeşim. Dün arkadaşlar size çekemedik ama kardeşimle çok güzel bir basket maçı yaptık. Çok güzel bir yenilgi alacakken maçı çok iyi çevirmeyi başardık. Neyse konudan sapmayalım. Şimdi ben burada
Bir de şöyle bir şey oluyor. Bak ne zaman video çekmesek çok çok hayır, çok böyle keyifli oluyor.
çok güzel oynuyoruz.
Tam çok güzel oluyor. Ne zaman video çeksek. Futbol maçlarında da böyle.
Yapamıyoruz yani. Aynen.
Bakın dağın tepesine geldik hemen hemen.
Aynen neredeyse geldik. Birazcık uzun olsun bu videoda. Zaten burada beyaz beyaz taşları da görüyorsunuz. Vallahi arkadaşlar geldiğimizde değer yani. Size de tavsiye ederim buraya gelmenizi.
Yani görün
Çok güzel bir tarihi yer. Şu an Habibi Neccar'a doğru gidiyoruz.
uçurumu göster.
Bakın manzaraya da şuradan.
Şurada uçurum var. Uçuruma dikkat.
Ha, uçurum var burada.
Gel bak buradan gel.
Bütün Hatay gözükebilir. Şimdi şu baraka gibi her neyse şuranın altında gölgelenelim biraz, hem size gölgeden manzara da çekmiş olur.
Gel. Geldiğimiz yer bakın şurası.
Bak burayı göster.
Şu.
O yoldan geldik. Bak araba gidiyor.
Evet.
Evet. Arabanın durduğu yer burası.
Manzara göstersin şu evleri falan.
Gözüküyor şu an hepsi.
Bu evler niye böyle bitişik gibi gösteriliyor?
Evet. Medeniyetler şehri.
Medeniyetler şehri Hatay ve rehberimiz Hüseyin Tunç'la beraber geziyoruz.
Hatay'dayız. Bak şuradaki teleferiği göster bak orada.
Hah, bakın arkadaşlar demiştik.
Abi oradan bak aşağı doğru.
Oradan ta
Bak şuradaki teleferi görüyor musun?
aşağı.
Oradan burada teleferik yapılacaktı.
Ama iptal oldu.
Aşağıda çarşıda tarihi eser çıktığı için bu iptal oldu. Zaten Antakya'nın her yeri tarih fışkırıyor.
Antakya'ya.
Saint Pierre Kilisesi'ni gördünüz. O Müslümanlar nasıl Kabe'ye gidip hacı oluyorlarsa Hristiyanlar da mutlaka tüm dünyadaki Hristiyanlar bu Antakya Saint Pierre Kilisesi'ne uğrarlarmış.
Evet. Buradan da göstermiş olduk size. Burada bir gezi videosu isteyen bir ablamız vardı zaten.
Bu gideceğimiz yerde Habibi Neccar'ın gövdesi.
Evet. Türbesi, gövdesi bildiğiniz gibi başı
Başı da birazdan gideceğiz camide.
da bir caminin orada.
Habibi Neccar Camii'nde gövdesini buraya defnetmişler.
Aynen öyle. Manzarayı da alalım size. Şimdilik arkadaşlar şu uçurumu da size göstereyim. Bayağı yüksekteyiz.
Şuralardan da yabani hayvanlar geliyor. Bakın orada da yaşıyorlar.
Evet, zaten son günlerde Çorum'da bir aslan görüldüğü söyleniyor. Bu da bir gerçek.
Bu dağlarda da
Kurt çizgili sırtlan.
Yok ya, burada yoktu.
domuz, buralarda da bu hayvanlar yaşıyor.
Baksana şey bu.
Ayı da var tabii ki, ayı da var.
Tabii ki. Ayda var şurada. Karşıdaki dağlarda görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu manzarayla da şey yapalım. Şimdi camide Habib Neccar'ın olduğu yerde gövdesiyle sizinle beraber tekrardan buluşacağız. Hoşçakalın. Arkadaşlar şimdi geldik Habib.
Habibi Neccar Aleyhisselam'ın Sultan Habibi Neccar makamı aleyhisselam.
Geldik arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Evet, Habibi Neccar'ın gövdesi burada.
Şöyle bir de uzaktan çekelim. Habib Neccar. Gördüğünüz gibi şuradan bir yer var.
Gördüğünüz gibi burada çok güzel bir video alıyor.
Aynen arkadaşlar.
Bir dakika, şu içine falan da göstersin cami gibi bir yer.
İçi de efsane bir yer. Dışarı birazcık gideyim mi?
Biraz daha gidersen git.
Gel. Ben gideyim.
Arkadaşlar birazcık gidiyoruz.
Sen çekil hadi.
Bir dakika, feneri neyse, feneri boş verin arkadaşlar.
Sen şunu göster.
Zaten böyle bir yer var arkadaşlar.
Tuvalete şeye düşürme.
Burası şeyi mi?
İçinde de bir şey yok.
Bir dakika, telefon bana ver.
Sonra şurası çok güzel bir yer. Gerçekten şurada da bir oyuk var.
Oğlum sen bir geri çekil, abini aşağı düşüreceksin ha.
Şurada da bir oyuk var arkadaşlar. Bunları çekelim.
Sen çekil hemen ben gideyim oraya.
Şimdi bir de babam girecek.
Bak sen.
Ver Bismillahirrahmanirrahim.
Al baba telefonu.
Evet bakın. Şuradan ışık da yakayım bir dakika. Değerli Eren izleyicileri. Habibi Neccar gösterelim. Türbesi. Antakyalı bir veli olan Habibi Neccar inancı uğrunda şehit olmuş bir inanç adamıdır. Neccar marangoz demektir ya da dülger demektir. Habibi Neccar Hristiyanlığın yayılışı ile ilgili bir kişi ya da motif olmasına rağmen Hristiyanlardan çok Müslümanlarca kutsal kabul edilmektedir. Bunun sebebi müşrik çok tanrılı bir toplumda tek Allah inancını yaymaya, halkının yanlış gidişini ve hatalarını önlemeye çalışması, bu uğurda şehit olmasıdır. Sultan Habibi Neccar, Kur'an'ın kalbi olan Yasin suresinde kendisinden bahsedilmiş ve Allah'ın övgüsünü kazanmış. Bundan dolayı kendisine kaynaklarda Sahibi Yasin, Sahibi Antakya, Sultanı Habibün Neccar denilmiştir. Kemal Paşa Caddesi'nin Kurtuluş Caddesi'yle birleştiği o kavşağın hemen yanı başında bulunan cami. O camiye de birazdan gideceğiz, size göstereceğim. Hazreti İsa'nın havarilerine ilk inanan ve Allah yolunda canını veren Antakyalı bir marangozun adını almıştır. Antakya'da Müslümanların hakimiyetiyle birlikte 636 yılında baştan sona inşa edilerek yenilenen yapı, Türkiye'nin bugünkü sınırları içinde ilk inşa edilen camidir. İlk inşa edilen Türkiye'de bu eser yerini almış, o camiye de gideceğiz. Habibi Neccar'ın havarilerle ilk karşılaştığı mevki olarak kabul edilen Silpius Dağı'na Habibi Neccar'ın havarilerle ilk karşılaştığı mevki olarak kabul edilen Silpius Dağı'na Habibi Neccar Dağı adı verilmiştir. Habibi Neccar Dağı'ndaki Habibi Neccar ziyareti olan mağarada göstermiş olduğu bu mağarada 1960'lı yıllara kadar gece gündüz kandil yanmaya devam etmiş. Mağara içinde parmaklıklarla örtülü bir mezar kısmı vardır.
Mağara içi namaz kılmak için tahsis edilmiş. Burada mum, pohur vesaire yakılmaktadır. Burası Antakya ve çevresiyle Halep ve civarından gelen ziyaretçilerle özellikle sabahın erken saatlerinde ailece ya da gruplar halinde ziyaret edilmekte, mevlüt okutulmakta ve kurban kesilmektedir. Halkın Habibi Neccar'a yüzyıllardır gösterdiği saygı bugün de devam etmekte. Gerek şehir halkı gerekse dışarıdan akın akın gelen yerli ve yabancı ziyaretçiler tarafından ziyaret edilmektedir. Evet, isterseniz içeri doğru da Eren göstersin. Eren
Gösterdik baba zaten orayı.
bu tek bu video olarak atarsın.
Bir daha. Tamam.
Şuradan mağarayı bak bir de buradan göster. Evet.
Şu yukarıdaki.
Evet.
Tam güneşten
Buradan da çık.
buradan da çıkılıyor arkadaşlar zaten. Gördüğünüz gibi içeriden giriliyor. Mağara şimdi daha net, çok daha net gözüküyor. Şimdi biz şuradan gireceğiz. Şurası. <coughs> Evet.
Aslında bir merdiven olsa oraya dayarlık çıkar.
Nereye?
Şuraya.
Oraya çıkınca ne olacak?
Kapatayım mı videoyu? Kapat. Tamam, kapatıyorum artık.
Evet. Çekiyor musun?
Evet.
Habibi Neccar Camii. Bakın oradan şurayı göstermişsin bak. O az önceki videoyu şu tepede teleferik var görüyorsanız zoomlu orayı bak oğlum.
Zoomladım.
Az önce biz oradaydık.
Buradaki de gövdesi.
Habibi Neccar'ın gövdesinin olduğu yerde oradan başı kesiliyor ve işte başı da buraya düşüyor. Habibi Neccar Camii burası. Gördüğünüz gibi bu cami bizim devletimiz Türkiye sınırları içerisinde inşa edilen ilk cami. Evet. Şuradan şöyle bir çekerse şeyini, evet, içeri giriyor. Şöyle girelim.
İçeriye doğru birazcık giriyoruz.
Evet. Burası yalnız cami şu anda koronavirüs nedeniyle açık değil.
Talha geldi. Dolayısıyla açık değil.
Evet. Evet. Gördüğünüz Habibi Neccar Camii burası.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Buraya kadardı.
Şuraları çekin.
Şuraları da çekelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Keşke o şişeyi atmasaydık.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Burada Habibi Neccar bir inanç abidesi ve Kur'an-ı Kerim'de Yasin suresinde övülen şehittir.
Görüyorsunuz.
Allah'a ibadet ediyor ve puta tapanlardan ayrı yaşıyordu. Dağda koyunlarını otlatırken iki elçiyle karşılaştı. Onlara kim olduklarını sordu, nereden geldiklerini sordu. Elçiler dedi ki biz Hazreti İsa'nın elçileriyiz. İnsanların putları terk edip Allah'a ibadet etmelerini hatırlatmak ve gelecek olan son peygamber Hazreti Muhammed'in müjdelemek üzere geldik dediler. Habibi elçi Neccar, elçi olduğunuzu ispat edecek bir deliliniz var mı diye sordu. Elçiler biz Allah'ın izniyle hastaları iyileştirir, körlerin gözünü açar ve ölüyü diriltebiliriz dedi. Habibi Neccar 2 yıldır hasta olan çocuğunu gösterdi ve onu iyileştirmelerini istedi. Elçiler Allah'a dua ettiler ve çocuk iyileşti. Bunun üzerine Habibi Neccar elçilerini davetini kabul etmiş ve müjdelenen son peygamber Hazreti Muhammed'in geleceğini 600 sene önceden kabul ederek ona iman ettiler.
Evet.
Elçilerinin davetini kabul etmeyen halkın onları öldürmek istediğini duyan Habibi Neccar şehrin uzağından koşarak gelmiş ve halka nasihat etmiş. Elçilere inanmalarını istemiş.
Evet.
Hatta Kur'an'da böyle buyuruyor ki şehrin öbür ucundan koşarak bir adam geldi. Ey kavmim, bu elçilere uyunuz dedi. Sizden herhangi bir ücret istemeyen bu kimselere uyunuz. Çünkü onlar kurtuluşa ermiş kimselerdir.
Şurada.
Şehir halkı onun nasihatini dinlemedi. Habibi Neccar'ı taşlayarak öldürdüler. Şehit olan Habibi Neccar Allah tarafından cennette müjdelendi. Kur'an-ı Kerim'de diyor ki gir cennete denildi. Rabbimin beni bağışladığını ve ben ödüllendirdiğini keşke kavmim bilseydi dedi.
Diyor.
Habibi Neccar'ın başını burada olduğu söyleniyor ve iki elçinin de Hazreti İsa'nın iki elçisinin de burada.
Bakın.
Yahya, Yunus.
İşte birisi burada.
Bir de şurada da bir kapı var.
Yahya, Yuhanna, Yunus, Pavlus Hazretleri'nin olduğu bakın yer.
Kapısı burada. Bir de şurada var mı bir
Ha, birisi burası, burada var. Şu anda kapalı koronavirüs nedeniyle. Bunları burası. Diğer yerde burası bakın. Habib-i Neccar'ın da ziyaretgahı burası.
Tamam mı? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugün de sizinle çok güzel bir Hatay gezisi yaptık değil mi baba?
Evet.
Daha çok böyle gezi videolarının gelmesini istiyorsanız kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün Habibi Neccar ve bir tane, evet arkadaşlar, bugün Habibi Neccar ve Habibi Neccar'ın camisine geldik. Gördüğünüz gibi buradan camiyi de şöyle çekelim. Bir de bir müzeye gitmiştik ilk başta, hatırlıyorsunuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.